Evet, benzer bir soru yine sayıyı modelleyerek çözeceğiz. Eksilenin çıkan sayının beş katı olduğu bir çıkarma işleminde, orada duralım. Şu çıkarma işlemini bir oluşturalım. Eksilen sayı çıkanın tam beş katıymış. Birim küplerimizi gene kullanıyorum. Çıkana bir birim koydum ve eksileni de şöyle beş birimden oluşturuyorum. Evet. Eksilen çıkanın beş katı şu anki kurgumuzda. Fark altmış dört ise diyor arkadaşlar. Fark altmış dört. Buyurun. Bu ikisinin farkını görebiliyor musunuz siz de? Sanki şurası gibi aralarındaki fark. Yani kaç birimden oluşuyor bu aradaki fark? dört birimden. altmış dördü dörde bölersek şunların her birinin kaç olduğunu bulabilir miyiz? Kesinlikle. Hemen altmış dördü dörde bölüyorum. altıda dört bir kere. dördü de aldım aşağıya ve yirmi dörtte dört altı kere. altı kere dört yirmi dört. İşlem bitti. on altı arkadaşlar, şu birim küplerin her biri on altıymış. Soru bize neyi soruyordu? Unuttum, bakalım. Eksilen sayıyı soruyordu. Hmm. Tekrar şöyle yerine alalım onları. Eksilen sayımız çıkan sayımızın beş katıydı değil mi? Peki her bir birim küpü kaç olarak bulmuştuk biz? on altı. Öyleyse eksilen sayımız on altı çarpı beş, yani bakalım yan yana çarpıyoruz. beş kere altı otuz. Elde üçümüz var, unutmayın. beş kere bir beş, üç de elde sekiz. seksen arkadaşlar. Eksilen sayımız seksen. İşlemimizin sağlamasını yapalım. Eksileni seksen bulduk. Çıkanı da bir tane birim küple temsil etmiştik. Neydi onun değeri? Bölme işleminde bulmuştuk şurada on altı. Çıkaralım bakalım. Sıfırdan çıkmaz. ondan altı çıktı. dört kaldı ve yediden bir çıktı. altı. altmış dört müydü bize verilen fark? Evet. Demek ki eksilen sayıyı ve çıkan sayıyı doğru bulduk. Sorunun cevabı eksilen sayı kaçtır? seksendir.
Sıradaki soruyla devam ediyorum. Farkın kırk iki olduğu bir çıkarma işleminde, unutmadan onu şuraya koyalım. Fark kırk ikiymiş. Eksilen on üç azaltılıp, eksilen on üç azaltılıp çıkan sekiz artırılırsa, hemen tahmini e, örnek bir işlemle gidelim lütfen. kırk ekleyeyim bu defa buna. yüz eklemek zorunda değiliz her defasında örnek işlem yazmak için. kırk fazlasını yazıyorum. kırk ikinin kırk fazlası tabii ki seksen iki. Ve o kırk fazlalığı çıkardığımda içinden yine kırk iki kalacak. Yani bir çıkarma işlemi diye bahsedilen bir işlemimiz var artık elimizde. Çünkü fark kırk iki demişti. Evet, bu bir örnek işlem. Eksileni on üç azaltın diyor. seksen iki eksi on üç diyelim bakalım. ikiden üç çıkmaz ve on ikiden üç çıktı, dokuz kaldı. Burayı bozduğumuza göre yediden bir çıktı, altı. Eksileni on üç azalttık ve altmış dokuza dönüştü. Çıkanı da sekiz artırırsak diyor. Artıralım. kırk artı sekiz, kırk sekiz. Neyi sorar bize? Tabii ki yeni fark kaç olur? Bakalım kaç olur? dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. altıdan dört çıktı, iki kaldı. Yeni fark yirmi bir olur. Bu arada yorumlayalım. Değişime bakın. Azaldı değil mi arkadaşlar? Evet. Neden azaldı? Çünkü çıkarma işlemi senaryosuna göre, yani alışveriş senaryosuna göre yorumlarsak eğer, evden seksen iki lirayla değil on üç lira eksiğiyle çıkarsam tabii ki dönüşte cebimde kalan para azalacak. Ne kadar azalacak? on üç lira. Peki almayı düşündüğüm ürün kırk liraydı ama ben gidince sekiz lira daha pahalı olanını, yani kırk sekiz liralık olanını aldım. Bu ne demek? Dönerken sekiz lira daha az kalacak cebimde. Yani her ikisi de sonucu azalttı. on üç, sekiz daha yirmi bir, tam yirmi bir azalarak bakın kırk ikiden yirmi bir çıktı, yirmi bir kaldı. Yeni fark yirmi bir oldu.